Obama geldi.
Balık mı yedirdin, alageyik mi?
Putin, Esad geldi. Oturduk hepimiz yemek yedik orada ya.
Ne yedirdin ona?
Kebap ya.
Of.
Oo.
Kebaptan başkası haram.
Hele şu
Yanında kebap, yanında buzayra.
hele şu kovalamaç oynamışsın.
Ondan sonra ne ettim?
Kuştan.
Ondan sonra ne ettim? Kebap eti yedikten sonra ayran içtikten sonra ondan sonra dedim ki Obama'ya gelin şu ormanca bir kovalamacı oynayalım. Genler önden kaçıyor, ben de arkadan. <laughs>
Şu anda
Ormana ya kalkıyor. Aslan, kaplan havada fırlıyor. <laughs> Ulan o günlerimiz iyiydi
Kaç tane?
şu anda yirmi dakika var.
ya. <laughs> Aman eski günler iyiydi o.
Ya bu Tayyip'in şeyi ne ya abi?
Hı?
Sıkıntısı ne Tayyip'in?
Sahip rahat durmadı ki reis.
Yok.
Devamlı borç edik.
Ne bileyim.
Heh.
Hele sen bana söyle. Bu Türkiye'nin sıkıntısı ne?
Borç.
Bunu ben bilirim, kimse bilmez.
Afrika'da yok bu sıkıntı değil mi?
Oğlum hele niye niye? Söyle belki.
Hele şu niye desin?
Niye demene?
Niye?
Niyedir?
Niye?
Niye?
Başka?
Peki sen bu parayı bu aldın.
He.
Oradan borç ettin. Sen bu parayı aldın, zimmetine geçirdin.
He.
Peki bu para bitti.
He.
Sonraki zaman sen buraya geldiğin zaman bu Amerika'da buraya gelirse, bundan senden paranı, bu adamlar parasını isterse, sen de bu adam parasını vermezsen sonun olur.
Çok ne olur? Ne olur? Böyle bok olur.
Sıkıntı olur yani, ne olur?
Ya savaş çıkar oğlum, savaş çıkar, kan gövle döner ortalık.
Savaş çıkar.
Kopar o.
Doğru.
Ben diyorum ki alacaklı haklı, vermeyen haksız olur.
Ne bu?
Tabii.
Ben bunu almışsam geri vermem lazım oğlum.
Doğru. Sen mi aldın?
Ya ben kalkıp da sıkıntıya niye gireyim ya?
Sen mi aldın dayıcım?
Hükümet almış oğlum, Tayyip almış bu parayı benden gitmiş, habersiz almışlar.
Habersiz aldık bundan.
Benim haberim bile yok.
Ya.
Sonradan da ben gittim ha, bu açığa çıktı. E peki ben bu parayı vermesem ne olacak?
He, ne olacak?
E gelsin burada bu bizim öldürsünler oğlum bu paranın yüzüne.
Parayı kendi verir ha.
Evet. Bu kadar millet rezil mi olsun kendilerine?
Bir tır, bir torba bir tır, tır dolusu verir.
Tuttum çıkarttım parayı ben verdim. Al paranı ya.
Sahile vermişsin, sahipten haberin olsun.
Artık ne diyeyim ya?
He.
Verdik parasını.
Evet, tabii.
İran petrolüne verdim. O, İran'ına tuttum dolarını verdim.
Eşek
Hayır.
He.
Eşek poşetinden ver.
Barışın ha. Kimse kimseye de karışmasın. Kimse kimseden kötü olmasın. Ya ayıp ne gereği var kardeşim? Beş kavganın ya.
Değmez para için tabii.
Ya ayıptır ayıp oğlum.
Çok mu verdin para? Çok muydu?
Tam bin beş yüz on bin para verdim.
bin beş yüz lira.
Nakit para ödedim ben buraya ya.
Of be.
Ben bu parayı vermezsem sizden alırlar. Siz de bu parayı ödeyemezsiniz.
bin beş yüz kamyon ya kolay mı?
Ya.
Kimin gamını buluyor para ya?
Yani.
E nasıl ödeyeceksin sen bunu?
Be, bu zor, ben ödeyemem.
Oğlum veremez sizi oğlum. Evi, arabayı satsan gene veremem ya. Gene borçlu kalın sen bu adama ya.
Mehmet'im biliyorum. Kapağını kapat, ben buna sana.
Bu